Kumandası kaybolmuş baba gibi davranabilir misin?
Davranırım abi.
Süre en başladı.
Ya benim bu kumanda nerede ya? Ya hanım gördün mü benim kumandayı ya? Oğlum gel bakayım buraya. Sen neredeydin bugün akşam? Baba işte evdeydim falan fistan. Nasıl oğlum ya? Kumandayı görmedin mi? Oğlum en son buraya koydun diyor anne. Allah Allah. Ya şu kumandayı bulun bana ya. Ben genelde öyle diyorum zaten. Baba en son sen dedi ya da şuraya koydun diyorum. Ondan sonra da şey diyor. Diyor ben oraya koysam zaten bilirim diyor. Geri zekalı diyor. Hay. Yatıyorsun akşama kadar şu televizyonun başında. Ben gelince mi kayboluyor? Bir daha diyor bu çocuğu televizyonun karşısına oturmayacaksın kardeşim.
Evet.
Oturtmayacaksın diyor. Anneme mesela özellikle öyle. Annem de diyor ya diyor ne var diyor çocuk işte diyor kötü işlere bulaşmıyor falan. Sen diyor çalışma çalışma diyor. Bu kumandanın diyor, bir daha kaybolsun diyor seni <laughs> edeceğim diyor. Ertesi gün bir daha kayboluyor veyahut da iki üç gün sonra kesin kayboluyor.
Daha sonra ne oluyor? Baban nasıl tepki veriyor?
Daha sonra ne oluyor? Mesela buldu böyle yastık kaldırdı. Buldum buldum. Arama arama tamam. Sen diyor geç yat, alıyor televizyona bakıyor, rahatlıyor biraz.
Evet.
Ondan sonra tekrar koyuyor. Yemekten sonra tekrar bulamıyor mesela. Veyahut da yemek yiyoruz, kalkıyoruz. Ya da gece yatıyor, sabah kalkıyor bir daha izlemeye falan çalışıyor. Erkenden kalktığı zaman oluyor bazen. Ondan sonra diyor diyor sabah sabah uyandım gene diyor ya diyor. Diyor nerede bu kumanda diyor. Sen direkt kumanda lafını duydum uyanıyorum. Artık kesin yani. Uyanıyor buluyor mesela. Sabahları gene fazla uykulu olduğu için bir şey yapmıyor da genelde akşamları seviyor abi.
Tamam, süpersin, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim ne var? Ee, sevgilim var şu anda ve kendisini de çok seviyorum.
Evet.
İnşallah evleniriz, öyle bir hayalim var.
Aa, güzel, dileğin güzel. Duan güzel.
Aynen öyle. Yani başka bir söyleyeceğim bir şey yok abi, bu kadar.
O zaman Allah bağışlasın şimdilik ikinizi.
İnşallah abi.
Tamam. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.